Açmıyor.
Babam amcama kızıyor ama amcam haklı anne. Babaannem Ayşe ablanın hayatıyla oynamış resmen. Ayşe ablam onun yüzünden neler çekti. Yazık ya.
Bana baksana sen. Babaannen ne yaptıysa evladı için yaptı. Yarın öbür gün böyle bir şey olduğunda sen bizi ihbar mı edeceksin? Bunu mu demek istiyorsun?
Ben herkes yaptığı hataların cezasını çeksin diyorum anne.
Hmm. Bana da güvenmeyin diyorsun yani.
Keşke bu dünyada herkeste, her şeyde hakkaniyet olsa sevgilim. Ama öyle bir dünya yok. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ama sen öfkelenince gözün hiçbir şey görmüyor.
Ne demek şimdi bu? Bebeğim olacak diye haktan, hukuktan, adaletten vaz mı geçeyim? Çocuğum olacak diye karıma haksızlık yapılsın, ben de susayım, gelen geçen şamarı vursun gitsin, öyle mi?
Öyle değil tabii ki. Varsın bize saf desinler. İyi niyetimizi, iyi kalbimizi anlamasınlar. Bırak bizim alacağımız olsun onlardan. Başkasının hakkı bizde kalmasın Ferit. Bu hayatta tek istediğim şey bu.
Ben seni anlıyorum. Ama senin gibi düşünmüyorum. Üniversitede bir hocam vardı, derdi ki, haksızlık karşısında susan sadece cesaretini değil, şerefini de kaybeder.
Doğru. Hapisten çıktım diye kimse bana iş vermedi. Yüzüme bile bakmadılar. Ama hak yerini buluyor Ferit. Bak, annem benim hapiste yatmama göz yumuyordu. Geldi beni yangından kurtardı. Bir de sonra gelip benden özür diledi.
E diledi de ne oldu? Hani mutlu mesut oluyorduk? Hani her şey düzeliyordu? Bak kandırmış bizi.
Ferit, bak bize iyi gelecek şey bu. Bebeğimiz.
Bir yavrunun anne ihtiyacı olduğu kadar babaya da ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var Ferit. Öfkeyle ani hareket etme artık, olur mu? Artık sadece huzur istiyorum ben. Seni istiyorum. Kalp Yarası A T V'de.